Evet, yan odada bekliyorum. Kızınız madem ki evlenmek zorundayım, bari sevdiğim adamla olsun diyor.
Sahi mi?
Evet, öyle diyorum.
Ben onu gideyim.
Bütün planlarım alt üst oldu demek. Ne oluyor?
Ciğerlerim.
Ne oldu ciğerlerine? Süper. Kilos mu? Yapma ya. Bak ben kızımla evlenmeni isterdim ama... Tamam tamam. Peki bu durumda gerdeğe değil ancak hastaneye girilir.
Deminki kağıdı üfledim de gideyim.
Yok. Delikanlıyla daha anlaşamadık. Sen elimizin altında kaldın.
Yedek oyuncu da yok mu?
Yani öyle de sayılır ama e, sen şimdi git, daha sonra işleri yoluna koyarız. Hem öbür işleri de yaparız. Öğleden sonra tekrar gel.
Ya bir de o var. Gider ayak size mali durum hakkında bilgi verecek olursam. Durum hiç de parlak değil.
Ya.
Maliye müessesesi çok nazik bir durumda.
Ya.
Hatta tehlikede.
Ya. İflas mı ediyorum?
Öncelikle bazı kağıtların imzalanıp maliyeye gitmesi gerekiyor. Kağıtları çıkarayım.
Ver.
Bunlar E F C A evraklarının ve bürokrasi için gerekçe.
Tamam.
Bunlar gümrük beyannameleri.
Tamam.
Şuraya da görüldü ve tasdik olundu diyeceksiniz.
Görüldü, tasdik olundu. Buyurun.
Şimdi doğru büroya gidin.
Bu çocukla evlenmediğine çok yazık ettim. Çok şirin çocuktu doğrusu.
Ya içerideki daha şirin ama.
Öyle mi? <laughs> Hadi bakalım şimdi içeri.
Evet.
Ben içerideki delikanlıyı ikna ederim.
Ya baba ya.
Hadi hadi.
Utanıyorum.
Utanmıyormuş.
Otuz tane adam oldu.
Buyurun. Geciktim.
Geciktim, özür dilerim.
Yok ben açmaya geciktim. <laughs> Önemli değil.
Nasılsınız?
İyi, iyiyim siz.
Ben de iyiyim. Karın kaslarınızı işlettiniz mi bakayım?
Hayır.
Hata etmişsiniz. Ve yağlanmış gibisiniz.
Yağlandım.
Tartıldınız mı?
Hayır.
Hmm. Hata etmişsiniz.
Ben e, bir konu hakkında sizinle konuşmam gerekiyor ama önce viski içer misin?
Dinliyorum. İçki kullanma.
Ee, kahve.
Elimi sürmem, çarpıntı yapar.
Limonata.
Mümkünse bir bardak süt al.
Heh, süt. Yok, mümkün değil. Biz hizmetçiyi kovduk. <laughs> Şey, e, çok çok nazik bir durum içindeyim.
Yine kuluş mu oldunuz? O biraz masajla geçer. Şöyle kanepeye uzanın.
Kanepe.
Uzanın. Yok, uzanın ve dönün.
Of! Yavaş!
Canınız da pek tatlı.
Ama senin de elin çok sert.
Öyle iyi mi?
Çok iyi.
Yavaş, yavaş, yavaş. Kim geldi?
Affedersiniz efendim.
Sen hala burada mısın?
Odamdaydım. Eşyalarımı topladım da.
Hadi hadi gözüm görmesin seni.
Zengin karısı olsam da aylığımı almadan şuradan şuraya gitmem.
Neymiş alacağın?
Bugün ayın on beşi. Demek yarım aylık alacağım var. Tam bin iki yüz otuz beş frank.
Tamam.
Gördünüz ya, bir frank bile fazla istemedim. Ay çok şükür paranıza da kalmadım. Buradan direkt İtalya'ya uçacağız.
Kısa kes, kısa kes. Ceketinin cebinden cüzdanımı ver.
Ceketimiz de dibinizde. Ama işte iş yaptırmalar şeyler.
Boşuna mı hizmetçi tutuyoruz biz?
Buyurun.
Ver bakalım. Hı. Al. bin beş yüz. Üstü kalsın. Bonservis işini de karınla konuş.
Bonservise ihtiyacım yok. Tam dört tane hizmetçim olacak.
Tanrı kolaylık versin öyleyse.
Neyse, ben madamla da vedalaşayım. Şatoma da bekleriz canım, öptüm. Bye.
Bye.
Bu hizmetçi konusu da başa bela.
Sorma.
Evleniyor mu?
Öyleymiş. Ben de seninle evlenme hakkında konuşacaktım.
Benim.
Evet.
Evlenme hakkı.
Evet. Neden kısık sesle konuşuyorsun? Evlenmek ayıp mı?
Yo. Kızıl saçlı kadından bahsedeceksiniz sandım da.
Kızıl saçlı kadın mı? Şşt, yavaş.
Hani sizi şu beraber gördüğüm adı Florence mıydı neydi?
Anladım, yavaş diyorum işte, yavaş. Hem yavaş konuş, hem yavaş masaj yap. Heh, tamam, sana bir şey soracağım. Sen çocukları seversin değil mi? Ne? Sevmiyor musun? Neden? Vah vah vah. Tüh tüh tüh. Sevmiyorsun demek.
Madamla vedalaştım. Kendisini düğünüme çağırdım.
Başlarım senin düğününe artık ya. Yeter çık git ya.
Ay ne kaba bir adamsınız ayol. İyi akşamlar bayım.
İyi akşamlar.
Evet. Nerede kalmıştık? Demek sen çocukları seviyorsun. Ne? on sekiz yaşındayken kaba kulak mı geçirdin? Ya olmuyor demek. Aa, ben de seninle kızım hakkında konuşacaktım.
Nesi var? Hasta mı?
Yo, evlenmek istiyor.
Tebrik ederim. Kimle?
Seninle?
Benimle mi?
Evet.
Daha neler?
Yusuf, bu kızın dediği doğru mu? Christian'la araları bozulmuş.
Madam.
Ay, ne kadar kuvvetlisiniz. Ay tam erkek. Kılık kıyafet de yerinde.
Hem de vücudu.
Soyun da görsünler.
Ben mi? Büsbütün.
Yavaş, yavaş. Gömlek yeter.
Ay şöyle dönün bakayım. Ay biraz yürüyün.
Nasıl? Söylediğim kadar var değil mi?
Konuyu çıtlattın mı?
Tabii tabii anlattım. Gidin de tamamlayayım.
Ay sakın kaş yapayım derken göz çıkarma.
Merak etme. Kaş yapayım derken göz çıkar mı? Bunu getirmek canım. Ne? Çıkın dışarı! Çıkın! Kim dedi? Kim dedi ki kızım şoförümle sevişip, katibimle sözleşip, masörümle evlenecek diye? Al gömleğini giy. Sana bir şey soracağım.
Buyurun.
Kızımı nasıl buldun?
Sırt kasları biraz işlemek lazım.
Oğlum bırak sırt kaslarını. Senin bir hayalin yok mu?
Olmaz olur mu? Küçük bir jimnastik salonu olsun istiyorum. Hatta bir sauna.
Tamam. Benim sana vereceğim çeyizle değil sauna. Kaplıca bile açılır.
Ne diyorsunuz?
Ne, ne diyorum ben? Bu ne?
Bilmem, görmedim.
Ben bunu buraya mı koymuştum?
Dikkat etmedim.
Burada değil miydi? Aa, dikkat et o zaman. Bununla han da yapılır, hamam da. Ne duruyorsun? Aç bak.
Han?
Evet.
Hamam?
Hı hı.
Sauna? İki artı bir daire. Çift balkonlu.
Aa! O da ne?
Yanılmıyorsam bir kadın şeyi.
Evet, evet haklısın. Bu, bu Bernadette'in sütü.
Bernadette mi? Bu da yenisi mi?
Evet. Yok yok, hizmetçim. Kovdum ya. Ben giderken bavulunu götürmeyi unuttu mu?
Bilmem, bunun gibi bir şey var bana.
Eyvah, gitti milyonlar o sersemin eline.
Kim o sersem?
Kim olacak? Kızımın eski nişanlısının babası.
Kızınız nişanlı mıydı?
Nişanlı değildi ama Oscar'ı tercih etti.
Oscar da kim?
Oscar gönüllü olarak savaşa gitti.
Savaşa mı?
Evet. Bu sırada memurlarımdan biri kızım sandığı kızla evlenebilmek için milyonlarını çalmakla meşguldü. Hizmetçim bavulu götürdü. Şimdi seni neden damat olarak seçtim anladın değil mi canım? He?
Ah biz kızımla anlaştık. Size karşı beslediği samimi duyguları bir bir anlattı. Ah, umarım siz de kocamla anlaştınız.
Doğrusunu isterseniz ne diyeceğimi şaşırdım.
Ay öyle olur. İlk zamanlar kocam da çok heyecanlıydı. Bakın Colette bu mutlu günü kutlamak için bize viski getirdi. Ay bu ne acele?
Sevinçtendir karıcığım, sevinçten.
Damadımız da az değil. Hadi, hadi bir bardak daha.
Ama bu sefer acele etmeyin, hep beraber. Nişanlandığımız günü hatırlar mısın? Nasıl da heyecanlıydım.
Evet, başıma gelecekler içime doğmuştu sanki.
Bak bakalım kim geldi. Kusura bakmayın. Hizmetçisiz kaldık da.
Oscar!
Hayatım!
Hani savaşa mı ne bir yere gitmişti o? Ay yo, durum tamamıyla değişti. Ay verin şu bardağı. Ya kadın sizi burada görmesin. Ya ne duruyorsun? Kaldır şu adamı.
Ne duruyor? Ha, tamam. Senin vazifen bitti delikanlı. Şimdi sen içeride dinleneceksin.
Sana gel dedim. Sen de Oscar'la şoförü gibi konuşma. O senin torununun babası.
Anne bak kim geldi?
Oscar gel evladım. Ah bilemezsin nasıl sevindim. Kocacığım Oscar'a hoş geldin desene.
Hoş geldin delikanlı. Hoş. Buyur otur.
Ee, anlat bakalım neler yaptın? Seni gidi sır küpü seni.
Monsieur bana yol verince.
Ah ne demek yol verince? Şakaydı canım, hepsi şaka. Öyle değil mi kocacığım?
Tabii şakaydı.
E samimi davran.
Tabii şakaydı Oscar, şaka. Bense şaka olduğunu bilmediğimden.
Olur mu canım? Böyle şey aklına nasıl getirirsin? Samimi davran.
Ha, tabii. Sen de şaka olduğunu bilmeden gönüllü olarak askere gittin ha. Evet Monsieur. Aa, bak hiç yakıştıramadım. Bana Monsieur deme. Bertrand de.
Peki Marsilya'ya gittim. Orada sağlık muayenesi yaptılar. Bunun sonucunda beni şuraya çıkarttılar.
Ah, aman ne iyi, ah ne iyi.
Şimdi sen çürük müsün?
Hayır ama affedersiniz, düz tabanmışım.
Düz taban mı? İşittin mi kocacığım, damadımız Oscar'cık düz tabanmış.
Ya kabak kulak geçirseydi bunlar gelmezdi başımıza.
O nasıl söz? Sen onu aldırma. Hep böyle şakalar yapar. Hadi, hadi biz gidelim de çocukları baş başa bırakalım. Ay kim bilir birbirlerine anlatacak neleri vardır. Hadi.
Sevgilim!
Bir tanem.
Beni büsbütün bıraktın sanıyordu.
Ben de beni sevmediğine inanmıştım.
Artık geldin ya, sorun kalmadı. Ay.
Annenle babam beni neden bu kadar iyi karşıladılar?
<laughs> Evlenmemize izin versinler diye hamileyim dedi.
Eyvah! Şimdi beni ahlaksızın biri sanacaklar.
Aa, boş ver. Biraz oldu var ya, sen ona bak.
Sahi mi?
Evet.
Güzelim.
Oscar senin Marsilya'da ne işin var?
Geldim, geldim.
Lan! Bu kadar da son.
Alçak! Bırak! Ay bırak! Ay bırakın ya!
Ah, ay ne geçen şey. Hatırlar mısın kocacığım?
Ben tamamen unuttum.
Aa, bu da nereden çıktı?
Oscar nereye gitti?
Bavulunda çocuk bulununca savaşın emrini yazılan hizmetçinin mücevherini yıkıyor.
Neler saçmalıyorsun? Bırak yakamı!
Paran da, pulun da senin olsun.
Ah!
Ya meğer Oscar düz tabanmış. Ama tabanına gelene kadar adamda bakacak nereler var.
Doğru.
Tabanından bana ne? Sevgilinize kavuştunuz ya.
Üstelik aklıma getirdiğim dile sayesinde artık evlenebileceğim. Bu anlamda sana ne kadar teşekkür etsem azdır.
Ay, teşekkür etmene gerek yok. Biz zenginler birbirine yardım etmeliyiz. <laughs> Babanla yüz yüze gelmek istemiyorum. Buraya sadece kendi bavulumu almaya geldim. Karşılığında da onun bavulunu bırakacağım.
Ha, şu herhalde.
Ah, sanırım.
<laughs> Al bakalım. Ay seni çok özleyeceğim Bernadette.
Ben de şapşal. Kendine iyi bak. Sen de görüşürüz.
Ben seni yolcu edeyim.
İki balkonlu daire. Alo? Onur Dönemi Türkiye ile mi görüşüyorum? Nasılsınız üstad? Ben de iyiyim. Nişanlanmışsınız, tebrik etmek için aradım. Evet. Evet. Çok iyi kızdır canım. Evet. Şey, yanlışlıkla giderken benim bavulu almış da şoförünüzle Gönderirseniz ben de kendisinin bavulunu vereceğim. Tabii canım, tabii. <laughs> Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. <laughs> Tabii canım. Sersem herif.
Babacığım, senin Christian Martin geldi.
Çağır gelsin.
Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne haber?
Jacqueline kayıp. Hiçbir yerde bulamadım.
Bu kadar çabuk bırakma kendini.
Bavulumu geri verir misin?
Mücevher bavulu. Şaka yapıyorsun herhalde. <laughs>
Size bir itirafta bulunmam gerek.
İtiraf mı? Anlat.
Sizden kırk milyon frank kadar bir şey açtım.
Evet. Onu biliyoruz canım. Artık o konuyu kapattık.
Özür dilerim. Başka bir kırk milyon daha aşırdım da.
Ne? Yüreğime insin diye söylüyorsun değil mi?
Mirasınızdan bir beklentim yok ki.
O da doğru ya.
Bu seferki kırk milyonu sahiden çaldım.
Tamam, tamam ben polisi arayacağım.
Durun hepsini anlatayım da ondan sonra ararsınız.
He tabii. Anlat.
Sabah size ev çabukuyla boş kağıt imzaladım. Bankaya gittim, otuz iki milyon frank para çektim. Müdür biraz şaşırdı ama Monsieur Barnier'den her şey umulur dedi ve eliyle yaptı.
Müdür bana böyle yaptı ha. Gösteririm ben ona.
Daha bitmedi. Bugün işçilerinizin maaş günü. Kasadan sekiz milyonu da alıverdim.
Şimdi arıyorum ben polisi.
Zahmet etmeyin. Polise yazdığım ihbar mektubunun kopyası.
Öyle mi? Ver bakayım. Sayın komiser, Bay Barnier bütün nakit paraların kendi hesabına çekilmesini emretmiş bulunmaktadır. Soysuz herif!
Okuyun okuyun. Alt tarafı daha enteresan.
Korkarız bu zat tüm nakdini mücevhere çevirerek bir bavulla kaçmak niyetindedir. Şuna bak, ihbar mektubu değil, roman yazmış.
Mektubun sonu daha hoş. Bizce bunların sebebi kendisinin son zamanlarda ruhi bir depresyon geçirmekte olmasıdır. İmza Ticaret Müdürü Christian Martin. Yani mücevherleri bulduklarında ticaret müdürüm benden kırk milyon aşırmış dediniz mi? Gerçeği söylediğinizde değil, deli olduğunuza inanırlar.
Deli sensin! Hem deli hem hırsız! İspatlarım ben onlara. İspatlarım. Alo! Komiser beyle mi görüşüyorum? Evet efendim. Ben deli olmadığımı bildirmek için arıyorum efendim. Evet efendim. Ben bir serserinin pençesine düştüm. Beni durmadan soyuyor. Ne? Kim dedi soyunmak için para aldığımı? Para mara almıyorum ben. Delirdim mi? Yok canım, yok canım. Ama yakında delirmezsem ben de şaşacağım. Evet efendim. Daha sonra ben de başvuracağım. Adres mi? Söylüyorum efendim. Şamlıböllü Sokak yirmi bir numara efendim. Bizzat gelip başvuracağım ben de. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ne Nasılmış?
Bakın size bir teklifim var. Yuvamı kurabilmek için mücevherleri bana verirseniz ben de paraları olduğu gibi size veririm.
Bir düşüneyim. Ee, düşündüm. Peki. Paraları getir, mücevherleri al.
Bana, size paraları vermem için bana sevgilimin adresini de vereceksiniz.
Veririm.
O zaman anlaştık.
Tamam.
İmzalattığınız küçük kağıda verirsiniz değil mi?
Veririm canım. Lüzumu kalmadı. Hadi bakalım şimdi sökül.
Neyi?
Paraları.
Ha, onlar mı?
Evet onlar. Paralar geliyor paralar. Paralar geliyor paralar.
Onlar burada.
Aa.
İşte paralar.
Çok teşekkür ederim. Hadi ver.
Önce adres.
Adres. Yaz bakalım. Mesudiye. Mesudiye. Yok. Mesudiye Mahallesi otuz beş numara. Aa, kızın soyadı neydi ya? Ha! Buyot. Buyot. Tamam tamam. Bu yüzden e, benim adımı koymuş o da. Utanmış da o yüzden.
Şimdi de imzalattığınız kağıdı al.
Kağıdı vereyim. Ha.
Şimdi de mücevherleri.
Tamam. Vereyim. Paralar hazır mı? Bir, iki, iki buçuk. Paralar, paralar, paralar.
Teşekkür ederim. Ne de olsa namuslu iş adamlarının hali başka olur canım.
Tabii canım, tabii koş. Seni bekliyordur şimdi. <laughs> Bu serseri bir kez daha atlattım. <laughs>
Monsieur Barnier!
Efendim?
Size okuttuğum mektubu polise yollamamıştım. <laughs>
Olur canım, ne olacak ya? Allah. Aa! Yollamadın mı? Eyvah! Şimdi beni gerçekten deli sanacaklar. Aramalıyım. Evet. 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 Alo. Komiser bey merhabalar. Hürmetler sunarım efendim. Bir yanlışlık oldu da ben Barnier. Az önce aramıştım ya efendim. Lütfen bütün söylediklerimi silin. Hayatınızdan çıkarın. Küçük bir yanlışlık oldu da. Aa, çok teşekkür ederim efendim. Çok anlayışlısınız. Hürmetler. Ah. Oh, paralar, paralar, paralar. Oh, para, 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 para. Para, para.
Davet listesini hazırlıyorum.
Tamam.
Bence düğünü aile arasında yapalım.
Olur.
Ay bu da kim? Bu da kim diyorum?
Nereden bileyim?
Git aç bak.
Ben bakarım.
Ay işçi bulma kurumuna telefon etmiştim. Belki oradan biridir.
Olabilir.
Ay biz bir de Taha birileri de çağıralım.
Çağır çağır. Takan bir de gelsin.
Ee, Monsieur Ercanları da çağıralım.
Monsieur Ercan'ların ikisini birden çağır.
Ay Monsieur Şimşek. Monsieur Şimşek'i de çağıralım.
Oo, Monsieur Şimşek olmadan olmaz. Büyük başkan.
Bir telgraf geldi.
Ay telgraf gelince ağlamak mı lazım?
Ama Oscar'dan. Okul ondan sonra konur.
Minnoşum. Kim bu Minnoş?
Ben.
Sana layık olmadığımı biliyorum. İstediğinle evlen diye çok uzaklara gidiyorum. Güle güle. Güzel burnundan ısırırım. Ay bu da ne demek?
Burnumu çok beğendim.
Isırır dedim.
Evet.
Köpek soyu.
Ay bu çocuk da civa gibi bir yerlerde duramıyor.
Sen ona üzüleceğine buna üzül. Yine evde kaldı.
Dur hele.